Herkese merhabalar. Gençlerin ve de genç kalanların kanalı Araştırsana TV'ye hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün laptopun içinde ne var buna bakacağız. Çok uzun zamandır içinde ne var videosu istiyordunuz, yapamıyorduk malum. İşte bu korona bilmem ne falan filan sinir stres durumlarından çok fazla kanalda ilgilenemedim, kabul ediyorum, özür dilerim. Ama bu videoda büyük ihtimalle size kendimi affettireceğim diye düşünüyorum. O zaman lafı hiç uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi bugün elimde Lenovo laptop var. Neymiş bu? IdeaPad diye bir model. Tam modelini burada yazıyor mu? Lenovo IdeaPad 110-15 ISK. Böyle bir modelmiş. Gördüğünüz gibi çalışan bir laptop. Şuradan hop şuna basayım. Yani çalışıyor. Ancak kullanmadığım bir laptop. Fazlalık yani. O yüzden içinde ne var videosuna kurban gidecek bugün. Lafı hiç uzatmayalım. Hemen başlayalım. Öncesinde bir ekrandan başlayalım bakalım. Eğer ekranı geri çevirdiğimizde, eğer ekranı geri çevirirsek neler oluyor bakalım. Oha, hala çalışıyor. Aa, gitti. Ekranı bu şekilde ayırdık buradan. CD direkt patladı CD'si. Şunu biraz çok az geriye çekelim. Tam hepsini görmeniz adına. Biraz daha geriye çekelim. Burada CD'si var. Şu, neyse, ekrandan başladık. Ekrandan devam edelim. Şunu bir kopartalım şuradan. Bakın bu ekran kısmı. Bakayım. Şurada webcam'i var. Aha da burada. Ekranın içinden başlayalım bakalım. Ekran içinde ne varmış? Oha, o kadar şey yapıştırmışlar ki çıkmıyor da yerinden. Böyle bir çerçevesi var. Kenara koyduk. Aha, ekran kırılmış bile. Şurada çatlak oluşmuş, gördünüz mü bilmiyorum. Bakalım LCD screen ekran içinde ne var? Aa, bunu çok fazla kırmayalım. Çünkü bunlar hep cam parçası. Allah muhafaza yere falan düşerse engin mengin belki zarar görebilir. O yüzden bunu çok fazla kırıp parçalamayacağım. Ama ekran bu şekilde.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. <clears throat> Bu arada hala çalışıyor mu acaba bu ya? Aha, vallahi çalışıyor. Bakın sesi duyuyor musunuz? Vallahi çalışıyor. Dur şunu kapatalım da pilden yangın çıkmasın. Bakın kapanmıştır herhalde. Yok, kapanmamış. Neyse, birazdan kendi kendine kapanacak zaten. Bir daha açılmamak üzere komple kapanacak birazdan. Şimdi burada yine içinde ne var videolarının baş kahramanı Dremel var. Dremel'le başlayalım bakalım. CD bölümümüzden başlayalım. Teo! Allah! <laughs> Yeah. Bu içinde ne var videoları yüzünden akciğer kanserinden gideceğim, ben size şimdiden söyleyeyim. Ne yapalım? Nereden açalım? Şuradan açalım. Allah! Kıvılcımları görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Abo, bu nasıl bir koku ya? Hala çalışıyor bu arada ha. Bakın. Şuradan ışığı görebiliyor musunuz? Hala çalışıyor abi. İnanamıyorum ya. Tabii CD şu anda şurası eridiği için, eriyip birbirine yapıştığı için açılmıyor. Ama hala bilgisayar çalışıyor. Aha bakın. Işığı da burada. Ekranı tekrar taksak kullanabilir miyiz acaba? <laughs> Bunun pili nerede? Piline çok fazla girmek istemiyorum. Pili galiba şurada. Şurada olması lazım pilin. Nereden açacağız seni ya? Neyse buradan devam edelim bakalım.
Tüh. Yine açılmadı. Yani yine sağlam bir ürünle karşı karşıyayız. Şöyle hala çalışıyor bu arada. Şöyle bir kırmayı deneyelim bakalım. Böyle daha kolay açılacak galiba. Aha. Hala çalışıyor. Işığı görebiliyor musunuz? İnanamıyorum ya. Ulan ne sağlam bilgisayarmış. Vallahi çalışıyor. <laughs> Bakın burada hala ışık yanıyor. Tam şurada. Baş parmağımın olduğu yerde. İnanamıyorum ya. Biraz kırdık ya. Şincik. Kim şuradan tekrar açmaya devam edelim. Bir de üstünden şöyle bastıralım. Bu arada kapatmaya çalışıyorum ama kapanmıyor artık. Bakın şurada ışık hala yanıyor. Aa, kapandı galiba. Bakayım. Evet, şu anda kapandı. Gerçi içinde 12 volt var. Bunların çok fazla bir şey olmaz ama pili lityum pil, ne olur ne olmaz. Aa! Anakart ortaya çıktı. Bakın burada ne piliydi bu? Adını da unuttum. CPU pili miydi? Öyle bir şey olması lazım. Burada hoparlörümüz var. Ufacık bir tane. Dremel açamadı, ben açtım ya. Ulan ne güçlüymüşüm ya. Çok kötü koktu burası yine ya.
Öh be. Arkadaş, nasıl bir laptopmuşsun sen ya? Bakın şurada hard diski görüyorsunuz. Aha da bu hard disk. Burada CD okuyucu var. Şurada görmüş olduklarınız, şurada noktalar var. Bunlar klavyelerin şeyleri, noktaları. Yani buraya basıyorsunuz P, buraya basıyorsunuz T falan gibi. Bu soğutucu kısmı. Şu. Bakın burada fanları da var. Buradan dışarı çıkıyordu bir zamanlar. Bakın USB portlar. Ne derece görebiliyorsunuz? Ha, şimdi görüyorsunuz. Burayı açamadım ya bir türlü. Bakalım. Bu arada pili hala göremedim. Ben pili nerede çözemedim. Birazdan onu da bulacağım. Bakın bu ekrana giden kablolar şunlar. Ekrana bilgi gönderen kablolar. Burada fan var, bir tane soğutma fanı. Aha da bu şekilde. Böyle küçük sevimli bir şey. Bunu saklayayım ben ya. Ana hatıra diye şu arkaya koyarım. Bu arada hakikaten pili daha göremedim. Veya yine ben kaçırıyorum galiba gözümden. Ha bakın bu da touchpad. Şuradaki zımbırtı touchpad. Aha da 500 GB'lık Seagate hard disk. İşte burada. Hard diskin içinde ne var diye de bir tane <laughs> video gelecek. Onu da çekeceğim. Hatta normal bir tane daha bir hard disk aldım. O da güzel bir video olacak. Şu CD'yi açıp size göstermek istiyorum içinde ne olduğunu. Bilgisayar paramparça oldu ya.
Heh. Aha da bu da CD kısmı çalışıyor mu? Tabii ki çalışmıyor artık. İçini açıp göstereyim bakayım, gösterebilecek miyim içini açabilirsem. Aha, elimde kaldı. <laughs> Şu tornavida olsaydı açardım. Ama hadi bunu da hard disk videosunun içinde yapıp kullanalım. Şu touchpad'i çıkarmaya çalışıyorum size göstermek için. Da çıkmıyor. Arkadaş nasıl bir yapıştırdılarsa çıkmıyor. Pili hala bulamadım. Pil nerede onu çözemedim ben ya. Allah Allah. Bakın bu da galiba ekran kartı. Bakayım zoomlayacak mı? Bu da galiba ekran kartı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere laptopun içinde bunlar varmış. Videoyu beğendiğinizi ümit ediyorum. YouTube Türkiye'de kimsenin yapmadığı bir içerik. Daha doğrusu dünyada da kimsenin yaptığını zannetmiyorum. Kimse durduk yere çalışan laptopu parçalayacak kadar ruh hastası değildir diye düşünüyorum. Yani artık bir like'ınızı alırız, bir yorumlarınızı alırız. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani bu tarz içeriklerin gelmesi için sizden ne para istiyorum ne bir şey istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi abone sayım gerçekten çok düşük. 100 küsür tane video oldu ama hala 11.000 civarında dolaşıyoruz. İzlenmeler zaten çok düşük. Herkese bildirim gitmiyor. Bildirimleri açmıyorsunuz veya bilmiyorum. Neyse. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Ne diyeyim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.